Size anlattım yani direksiyon yağı sorununu. Gelin size göstereyim. Araç sahibimizin direksiyon yağını ustalarımız değiştirmemiş. Ve araç sahibi şehir dışından başka bir yere giderken motor kabut kısmından duman gelmiş ve kendisi korkmuş, kenara çekmiş. Sosyal medyadan bizi takip ettiği için ve bize bulaşıyor. Bizi arıyor. Beyefendiye gereken yardımlarda bulunmaya çalıştık. Aracımızda yağ mevcut mu diye sorduk. Mevcut. Aracımızda kaçak var mı dedik. Hayır. Ve aracı kurtarıcı yükleyip dükkanımıza getirdik. Size şöyle göstereyim. Aracımız direksiyon power'ı kilitlediğinden dolayı kayış yanıyor. Dönmüyor. Power. Sürtünmeden dolayı kayış yanıyor. Şu halde şu şekilde kayışımız yanmış, erimiş. Ondan sonra şöyle göstereyim size. Şarj lambamız kasnağı dönüyor. Bilyalarımız da dönüyor. Klima kompresörümüz de dönüyor. En son devir daimimiz. Ama şu şekilde direksiyon power'ımız dönmüyor. Bakın zorluyorum. Çeviremiyorum. Bunun tek sorunu da şu. Buyurun. Direksiyon yağı normalde kırmızı olması lazım. Bizim yağımız kahverengi olmuş. Anlatmak istediğim olay bu. Sorun yüzünden yolda kalıyorsunuz. Direksiyon yağı değişimi şu an çok pahalı maliyet değil. 500 lira, 600 lira. Ama araç sahibi şu an 10 bin liralık oldu. Bu da neden? Usta zamanında yağ bakım yaparken direksiyon yağına hiçbir şekilde bakmamış. Şu şekilde şu yağı siz görseniz zaten siz bile değiştirirsiniz. Bilmediğiniz halde. Bu araç sahibiyle alakalı bir şey değil. Bu araç sahibinin ustasıyla alakalı bir sorun. Ustalarım dikkat edelim. Böyle olmaz. Kimse yolda çoluğuyla çocuğuyla kalmaz.